Casino Yenilmezler kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Kıvılcım, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim asla ama asla beceremediğim, böyle durmakla güçlük çektiğim Aviator oyununu oynayacağız. <laughs> Oyunun tek sıkıntısı güzel bir oyun olmasına rağmen ben hiçbir şekilde bu oyunda ne zaman durmam gerektiğini veya ne zaman kapatmam <laughs> gerektiğini bilemiyorum. Daha doğrusu bilmek değil de gaza geliyorum, öyle söyleyelim. Hemen anlatayım size olayı bilen bilmeyenler için. 9K'lık benim bir kasam var. İkiye bölerek oynuyorum genelde. Yani tekli de oynayabilirsiniz. Şimdi soldakine 600 TL'lik, sağdakine 700 TL'lik. Ben bahis basıyorum. Uçağımız uçuyor. Bir yerde bahisleri kapatmam gerekiyor. Yani katladıktan sonra isterseniz hemen 10 saniye içerisinde, isterseniz 1-2 dakika içerisinde ne zaman istiyorsanız kapatabilirsiniz. Tabii o süre zarfında uçak ya düşüyor ya devam ediyor. Siz de ya paranızı kaybediyorsunuz ya kazanıyorsunuz. Dediğim gibi ben hani asla yapamıyorum. Şimdi sağdakini bir durdurmayı düşüneceğim. 700 TL. Ay uçacakmış gibi hissettim. Bak şimdi sağdakini durdurmamın amacını hemen anlatayım. 700-600 TL zaten 1300 TL olduğu için şu an ben sağdakinden bayağı 1700'e yakın bir şey aldım. Soldakinden de aldım bu arada. Hani buradaki olay birazcık dediğim gibi şey olayı. Kendine hakim olman <laughs> lazım. Gerçekten kendine hakim olman lazım. Çünkü şu an mesela kasam sizle konuştuğum andan itibaren 14'e çıktı. Mesela şu an gördüğünüz olayı 1300 TL'ye yatırdım. Hiçbir şekilde basamadım. Çünkü bir anda uçup gitti. Dediğim gibi yani gerçekten oyun hiçbir şekilde şey bir oyun değil böyle. Bekleyip de şans oyunu değil bana göre. Hani diğer slot oyunlarında falan bir şekilde böyle bir şansım vardı. Burada tamamen kendi hislerine güveneceksin. Şansa uçup uçmaması falan bence çok şey değil. Bakar mısın? Burada biraz 6. hislerin kuvvetli olacak ya. Gerçekten 6. hislerin kuvvetli olacak. Her el 1300-1300 kaybediyorum. 11'e düştüm. 9'la başlamıştım.
Aslında var ya şu an 1300'ü gördükten sonra bir şeye basmam lazım. Ama uçar mısın? Kimse basmıyor benim gibi. Onu aldım. Onu almamın sebebi çünkü gerçekten 2300 çok yükseldi. Şu an 2300 aldım. Kasamın neredeyse 2 katına falan geliyor. Çok iyi. 3200 oradan aldım. Ya ama bak işte bak burada da şöyle bir sorun oluyor. Bak 12'ye kadar geldi. Görüyor musun? Daha fazla alabilirdim. Ama daha fazla almak isterken de hepsini de kaybedebilirdim. Bence güzel aldım ya. 17. 11'den 17'ye çıktık direkt. Gayet iyi yani. Şimdi kendimi de kötülüyorum ama bu kadar da kötü değilim. Hadi. Yani her zaman ilk defa oynayanlar için söylüyorum. Benim mantığıma güvenirseniz bahislerden bir tanesini erken kapatmaya çalışın. Diğeri uçsun gitsin yani. Diğerinin sonuna doğru uçtuğuna inanacaksanız diğeri gitsin. Ama erken kapatma mantığınız da şöyle olsun. Vermiş olduğunuz paranın biraz geçmesini bekleyin. Mesela şu an ben 1300'lük bahis yapıyorsam 1400-1500'ü görüp çekmem lazım normal şartlarda. Ama işte tabii uçak buna çoğu zaman fırsat vermiyor. O da ayrı bir sıkıntı. Hadi şu anda eksiye düşürmemek lazım ya. Gerçekten eksiye düşmemesi lazım. Bakar mısın? Yani anında uçuyor. 700'e 700 yapacağım. 1400'lük olsun, tamam mı? Hemen birini 1400'ü geçer geçmez veya yakınında kapatmam lazım ki kasam çok düşmesin. Uçarsın ya, ne olursun hadi gözünü seveyim bak. Uç birazcık daha, birazcık daha çünkü kasam düştü, kasam düştü. 10 aldım. Aldım. 2300 çok iyi. 1400'lük basıp 2300'ü aldık. Bunu da, bunu da bak bu sefer kapatıp da şimdi bunu kapattım ya. Eğer daha fazla uzarsa gerçekten çok canım sıkılır. Olaya bak. Olaya bak, gidiyor. Aa, çok gitmedi. Çok gitmedi. Tamam, daha iyisini kazanabilirdik ama çok gitmedi. Öyle düşünelim. 6'ya yakın yok. Aynen öyle bir şey kazandık. 14'lük. İkisinin toplamı 5'e 6'ya yakın bir şey kazandık. Evet. Ya işte olay bu, anlıyor musunuz? Tamamen kendinizle savaşıyorsunuz bu oyunda. <laughs> Oyunun mantığı o yani. Gerçekten tamamen kendi içinizle savaşıyorsunuz. Şimdi 1400'ü biraz geçmemiz lazım. Gözünü seveyim ya. Patlama. Patlama. Güvenemedim çünkü bir el önce, bunu da size söyleyeyim. Çok fazla her zaman aynı şekilde oynamıyorlar ama bir el önce çok yüksek verdilerse bir el sonra böyle hemen patlatıyorlar.
Tabii gördüğünüz gibi şu an patlatmadı. Ben de salak gibi erkenden aldım. 10 çarpana çıktı, bakar mısın? Yani 3500-3600 civarı bir şey aldım. Pardon, 4500-4600 civarı bir şey aldım yanlış hatırlamıyorsam. Ama daha fazla alabilirdim. Gerçekten daha fazla alabilirdim. Yine mantığımız aynı. 1400'ün üzerine geçtikten sonra sağ tarafı Ya şaka yapıyorsun bak, tam masum sağ tarafı kapatmaya gidiyordu ya. Gerçekten tam sağ tarafa gidiyordu. Vallahi şimdi 19'dayız, tamam mı? Şöyle düşünüyorum. Bir 1400'ü görelim, bir 1400'ü görelim. Aldım bunu. Bunu aldım. Gerçekten almam lazım çünkü. 1700'ü kenara koyduk. Yani şu an bu bahsimizde artımız var. Ya gaza gelmek istemedim. Vallahi gaza gelmek istemedim. 3500 yeterli ya. 1700 de oradan aldık. Zaten iyi ki de bırakmışım ki patlayacak yoktu. Ben 5 çarpıda bıraktım. 7'de patladı.
Ama yine de yani düşününce şu an 9'dan 26'ya geldik. Bu aralar bir beklemek istiyorum ya. Sanki böyle çok bir şey vereceğini düşünmüyormuşum gibi hissediyorum. Diğerlerine bir bakayım, bakayım <laughs> nasıl kazanıyorlar. Ama çok iyi değil mi ya 26'ya gelmiş olmamız? Yani ne kadar yapıyor 26'ya geldiğimiz zaman? Hiç matematik hesabım gerçekten. 17 falan yapıyor. Aynen 17K'lık bir hani şeyimiz var şu anda. Ekstra kazancımız var. Bence cidden ama cidden ilk böyle son zamanlarda <laughs> oynadığım oyunlara göre böyle iyi bir kazanç olduğunu düşünüyorum. Yani şu anlar zaten baksanıza. Gayet de kasamız 26'da, 25'te çok iyi gidiyoruz. Birazdan tekrardan bir bahsimizi alalım ya. Bence böyle bir 30'da falan kapatırız diye düşünüyorum. İnşallah yani bakacağız.
Hani gerçekten düşününce şu anlık hani 9'da başlayıp da 25'e kadar çıkmak kasada gerçekten çok iyi. Arada uçağımız donuyor ama o büyük bir ihtimal benden kaynaklı bir durum. Şaka yapıyorsun ya, bu ele girmedim.
Yetişemedim yani. O en son 25 zaten kazandık. 25'ten sonra yetişemedim. Yetişemedim, elin haline bakar mısın? Yani gerçekten şu an yetişemedim, elin haline bakar mısın? 92'ye kadar yükseldi. 92'ye kadar yükseldi. Sen gerçekten şu anda büyük bir şaka yapıyor olmalısın. Yani buna yetişemeyip de bunu 92'ye kadar çıkartmış olman. Diyecek hiçbir şeyim yok şu anda. Gerçekten diyecek hiçbir şeyim yok. Delirmek üzereyim ya. 23'teyiz ama. Al. Bu da gitti. Bak de söylemiş olduğum klasik mantık. Eğer bir el önce çok yüksek yaparsa bir el sonra illaki bir şekilde 1'de 2'de falan, en fazla 2'de bırakıyor. En fazla 2'de bıraktığı için işte biz de böyle ekstradan sıkıntıya giriyoruz. Ya şaka yapıyorsun ama artık bu kadar da olmaz ki ya. Tam kapatacaktım 1400 olunca. Of. Şimdi 21'e ya şaka yapıyorsun tamam da 3 kez üst üste üst üste üst üste 1 1 1 yapıyorsun. Gerçekten olmaz ama bu kadar ya. Ya moral bozmayacağım. 9'dan 19'a çıktık ama 19 değil de 26 olmak da vardı şimdi. 26'ydık yani bu kadar düşmeden önce. Bakar mısın duruma? Gerçekten sinirlenmeyeceğim. Gerçekten canımı sıkmayacağım. Düzelecek, bir yerde düzelecek. Bu kadar arka arka uçtuktan sonra bir yerde düzelme yapması lazım. Yapmak zorunda yani o düzelmeyi. O yüzden şu an canımı sıkmayacağım. 18'deyim, sıkmayacağım canımı. Hadi. Hadi birazcık yükseltmem lazım. Biraz yükseltmem lazım. Alacağım bunu. Alacağım. Şu an riske edemem. Gerçekten riske edemem. Bunu, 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 bunu. 4. Aldım. Aldım. Ya bilmiyorum. Aha yemin ederim ay iyi ki de almışım. Gerçekten iyi ki de almışım ya. 9'da uçtu, bakar mısın? Çok şey kaldım, böyle arada kaldım. 4 almak yerine hani bir 5, 5, 500 falan alsam mı diye düşündüm ama iyi ki de yok yani <laughs> yapmamışım. Ya bir şey diyeceğim. Yükseltsem mi ki onu şey yapamıyorum. 700, 700, 1400 çok sıkıntı.
Ama yükseltirsem de gerçekten bu sefer her geldiğinde çok fazla gider. Çok fazla gider. Bak hemen 22'ye düştüm. Uçuyor, hemen uçuyor ya. Dalga geçer gibi. Hadi 1400. İyi ki almışım. Tam 1400'de alacağım dedim. Birini aldım. Olaya bakar mısın? Uçtu. Aldıktan bir saniye sonra uçtu ya. Bir saniye. Sadece bir saniye içinde gitti yani. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun mantığını hemen. Bu oyun devam eder. Bu oyunun bitme noktası yok çünkü. Bu oyun gider. Şimdi biz 9'dayız, tamam mı? 9'da başladık oyuna. Yine gitti. 22'deyiz. Bence 20'nin altına düşmeyelim. 25'te falan da çıkalım. Hatta 30'da falan çıkalım. Yani 9'da başlayıp buraya kadar gelmiş olmak zaten iyi bir şey. Hani bir de biz böyle daha fazla abartıp da düşmeyelim. Çünkü bu oyun gerçekten hani sonu yok bu oyunun. Yükselteceğiz, yükselteceğiz deyip de 9'da tekrar çıkabiliriz oyundan. O yüzden hedefimiz şu an hani 20, 20'den çok düşmemeye çalışalım. Aldım bunu bilerek garanti oynamak zorundayım. Garanti oynamak zorundayım ki bir 25 ya. Ya tam kasaya bakıyordum sizinle konuşurken sıkıntıya girdi. Neyse bu el oynamamış gibi olduk çünkü zaten verdiğimizi aldık. Verdiğimizi aldığımız için şu an bir sorun yok. Ama acilen toparlayıp eli çıkmamız lazım. Toparlayıp çıkalım. Şu anda 11'e yakın bir artımız var. Aynen 11K'lık bir artımız var. Dalga geçiyor olmalısın ya. Ben diyorum ki 20'den düşmeyelim. Adam bir de uçuruyor ya. Bir de uçuruyor abi. Olamaz. Gerçekten olamaz. Bir de uçuramazsın ya. Yok, şöyle yapalım. Gerçekten oyun hiç gelmiyor. Çünkü daha fazla canımızı sıkmaya gerek yok. Paramızı düşürmeye de gerek yok. 20'de çıkalım biz. Bu eli oynayalım. Bu elden güzel bir kazanç alırsak çıkalım. Çünkü gerçekten daha fazlasına gerek yok. Oyunun çünkü sonu yok ve sıkıntıya giriyoruz. Bakın şu an 21'e tamamladım burayı. Sanki uçacak. Bir 4K alırsam 25'te çıkarız. 4, 4, 4. Süpersin. Devam et. Vallahi devam ediyor ya. Da ben hani de size dediğim gibi 26 benimki gayet iyi. Çok devam edersen üzülürüm. Çok devam edersen üzülürüm.
Vallahi devam ediyor. Hiç önemli değil. Biz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 9'da başladık, 26'da bitirdik. Bizim için cidden ama cidden gayet iyi bir kazanç. Bu devam edecekmiş gibi geliyor. <laughs> Ama hiç ilgilenmiyorum. Şu anda moralimi bozmayacağım. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. 69'da bitirdi. <laughs> Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.